Merhabalar. Bugün size çok iddialı bir bilgiden bahsetmek istiyorum. Bu bilgileri her yerde duyuyorsunuzdur mutlaka ama bu bakış açısıyla ilk kez duyacaksınız. Bu konuda çok iddialıyım. Size bir soru sormakla başlamak istiyorum videoya. Kendinizle konuşur musunuz? Bunu birçok insana sorduğumda çoğunda yok, konuşmuyorum. Ben deli miyim ki konuşayım? Veya evet konuşuyorum ama konuştuğum kişi kim bilmiyorum diye çok fazla cevaplar aldım. Bununla ilgili sokak röportajları da yapmak istiyorum açıkçası. Evet, iç sesimiz, yani düşüncelerimiz aslında bizim iç sesimiz. İç sesimiz tek bir kaynaktan gelmiyor. Aslında birçok kaynaktan, birçok benlikten geliyor. Ben o iç sesimizin konuştuğu benlikleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Ki bu içimizdeki sesler kime ait? Hepsini tek tek öğrenmeye hazır mısın? Beyninde neler olup bittiğini fark etmeye hazır mısın? İçinde neler olup bittiğini, hangi duyguya, hangi düşünceye sahip olduğunu ve kaynağının nereden geldiğini bilmeye, fark etmeye hazır mısın? Hazırsan ben de hazırım. Evet, bu iç sesimiz, içimizdeki benlikler. Ben bunu içimizdeki aile olarak nitelendiriyorum. İçimizdeki aile kavramını başlatıyorum. Bakalım. İnşallah insan gelişiminde bir çığır açabilir mi bilmiyorum ama bir farkındalık oluşturmasına niyet ediyorum. İçimizdeki aile. Bir kere şuradan düşünmek gerekiyor. Her şey zıttıyla var değil mi bu hayatta? İyinin karşıtı, zıttı kötü. Işığın zıttı karanlık. Evet, dışımızdaki ailenin de bir zıttı olması lazım. O da içimizdeki aile. Peki bu içimizdeki aileyi ben neye dayanarak söylüyorum? Hemen sizlerle paylaşmaya hazırım. Modern zamanların dehası sevgili Sigmund Freud yaptığı çalışmalar ve psikanalizlerle bilinç ve bilinçaltı diye ayırdığı, bilinç dışı diye ayırdığı insan beyninin bir şemasını ortaya çıkardı. Ve biz yıllardır, belki yüzyıllardır bu şemayı fark ederek, geliştirerek devam ediyoruz. İnsan psikolojisinde çok büyük çığır açan bir durum oldu bu biz insanlar için. Evet, gelin bir bilimsel olarak kaynağının nereden geldiğini öncelikle sizlere anlatmak istiyorum. Sigmund Freud'un bahsettiğimiz o beyinle alakalı şeması, yani bilinç dışı ve bilinç olarak oluşturduğu bu şemaya göre baktığımızda demiş ki sevgili Freud, bilinçaltı 3 ana kavramdan oluşuyor.
Bunlardan biri it, biri süperego ve biri ego. Bu arada sen <laughs> bugün bu bilgileri çok fazla aldın, farkında mısın bilmiyorum. <laughs> Evet, umarım işine yarar. Peki bu benlikler, aslında bu benlikleri bunlar bizim kişiliğimizi oluşturan benlikler. Bizi biz yapan benlikler. Ne kadar biz yapıyor, orayı da konuşacağız tabii ki. Peki bakalım bu benliklerden ve içimizdeki aileden bu kişiler ne yaparlar, ne ederler, nasıl yaşarlar, kim neye hizmet ediyor, bunları gelin birlikte konuşalım. Evet, bahsettiğimiz gibi bu şemaya bakacak olursak it benliğimizden bahsettik. İlk onunla başlamak istiyorum. Çünkü o bizim ailemizin en eski üyelerinden biri. Ta ki mağara döneminden bu dönemlere kadar varlığını hala sürdürüyor. Avcı toplayıcı olduğumuz zamanlar evet bu benliğe ihtiyacımız vardı hayatta kalabilmek için. Bizim bütün bedensel işlevlerimizi, bütün ihtiyaçlarımızı, bedensel ihtiyaçlarımızdan sevgili it benlik sorumlu. Hastalıkları oluşturan benliğimiz de orası. Eğer hastalıkları o oluşturuyorsa demek ki çözüm de onda. İt benliğimiz evet mağara döneminden bu zamana kadar geliyor. Yaklaşık 200 bin yıllık bir tarihi var. Şu an aldığı kararlar maalesef hala çok ilkel. Yani o it beynimiz ilkelliğinden dolayı günümüzde belki de çok da fazla önemsemeyeceğimiz şeylerde o bir karar alarak bedenimizin dengesini bozuyor ve hastalıklar ortaya çıkıyor. Ama bunun amacı da bizi hasta etmek değil tabii ki. Bizi hayatta tutmak. İt benlik, işte bunları tek tek sonrasında sizlerle yeniden paylaşacağım. Daha da detaylı paylaşmak istiyorum. Şimdi gelelim süper egoya. Sizler de gördüğünüz gibi şemada süper ego çok büyük bir alan kapsıyor. Peki süper ego nasıl oluştu? Bizler avcı toplayıcı zamanlardan sonra, tarım ve sanayi devriminden sonra özellikle bir yerleşik bir hayata geçtik. Bizler topluluklar bir toplum oluşturdu ve toplumlar da bir toplum kuralları oluşturarak birlikte iç içe yaşamanın yollarını aradılar. Ve o dönemle birlikte süper ego kavramı oluşmaya başladı. Peki süper ego nedir? O bizim toplumun oluşturduğu benliğimizdir. Yani doğduğumuz andan itibaren tıpkı bu yaşlara kadar hani toplumda ailemiz, etrafımız, çevremiz böyle olmalısın, böyle davranmalısın, böyle olursan iyi insan olursun, böyle olursan şu kötü insan olursun gibi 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 tüm gündeme ve tüm dış dünyaya yönelik ne varsa toplumsal olarak süperego ondan sorumludur.
Siyaset kavramı oradadır, gündem oradadır, din kavramı oradadır. Topluma dair ne varsa her şey oradadır. Süper ego kavramında. En büyük çatışma süper egoyla it arasında olur. Çünkü it benliğimiz der ki ben acıktım, yemek yemek istiyorum. Süper egomuz der ki hop bir yavaş ol ya. Tamam yemek yiyeceksin de ilk önce bir sipariş verelim değil mi? Ondan sonra bir gelsin, bir sakin ol der ve onunla genelde ya çatışır ya onu telkin etmeye çalışır. Genelde dediğim gibi o ikisi arasında çok büyük çatışmalar ve savaşlar doğabilir. Bir de oluşan ego kavramı var. Ego. Kutsal kitaplarda nefs olarak geçen, bizi ayartıcı, bizi yoldan çıkarıcı, bizi ben olmaktan, gerçek ben olmaktan uzaklaştıran, hayatın böyle illüzyonuna kaptıran benliğimiz. Yani sen bir oyalan buralarda da aman kendinle buluşma havasında. İşte bu bizim bilinçaltımız ki tabii bu benlikleri ve bu kişilikleri anlatmakla bitmez. Daha neler neler yaptığını sonraki paylaşımlarımda çok daha net göreceksiniz. Evet, biz toplumsal olarak veya dünya çapında neden bu kadar kötü olaylar yaşıyoruz? Neden bu kadar savaşlar oluyor? Neden bu kadar herkes çıkar ve menfaatleri peşinde koşuyor? Hiç düşündünüz mü? Sadece bilinçaltı seviyesinde yaşadığımız için bunlar gerçekleşiyor. Çünkü hala beynimizdeki o enerjiyi bilinç tarafına çekemiyoruz. Toplumsal olarak çekemediğimiz için tüm bu olaylar ve durumlar yaşanıyor. Peki geldik bilinçaltını, bilinç dışını bu şekilde yorumladıktan sonra. Peki sonrasında ne var? Tabii ki bilinç var. Sevgili Freud buraya kadar tanımlamış ama biz bunun da ötesine geçeceğiz. Bilgilerimizi bunu da daha çok geliştireceğiz. Peki bilinç ne yapar? Bilinç benliğimiz nedir? Düşünen, sorgulayan, araştıran, merak eden, kendine has bir düşünce oluşturan merkezdir bilinç. Yani bilinçaltını bir stadyuma benzetirsek, bilinci de bir futbol topuna benzetebiliriz. Arada ne kadar büyük bir fark var değil mi? Bilinçaltı kocaman bir stadyum. Yani güç onda. Baktığımızda bilinç bir futbol topu gibi. Buna tenis topu da denilebilir. Buna bu masa tenisinde oynayan toplar da denilebilir. Çünkü her insanın bilinci kişiden kişiye göre değişir. Diğer alt benlikleri de değişkendir. Bilinç aslında o kadar önemlidir ki bizi insan yapan tarafımızdır. Diğer bilinçaltını kontrol edip patron olup insanı iyi yönde tekamüle götürendir bilinç.
Bilinç üzerine, bilinci daha da çok büyütebiliriz. Yani nasıl ki bir spor salonuna gidip ağır aletler kullandığımızda kaslarımız gelişiyorsa, bilincimiz üzerinde çalışmalar yaptığımızda, mesela meditasyon, kitap okuma, araştırma, yeni şeyler keşfetme bilinci geliştiren bir şeydir ve onun giderek büyüdüğünü düşünün. Eğer ki bilinç seviyesine geçemezsek onun ötesine de geçemeyiz. Onun ötesi saf bilinç. Bütün ilhamı, evrene dair bütün bilgileri aldığımız kaynak, kaynağa bağlı rehberimiz de denilebilir. Yani bilinciyle ve saf bilinciyle hareket eden insanlar genelde sanatçılardır, üretenlerdir, bir düşünce oluşturanlardır. Ama biz maalesef toplumsal olarak hala bilinç dışı boyutunda olduğumuz için, yani enerjiyi bilince şey yapamadığımız için, çünkü toplumsal olarak dışarıdan aldığımız manipülasyonlarla, gerek televizyon, gerek sosyal medyalar, buradan aldığımız bilgiler bizi manipüle eder ve bizim bilincimizin uykuya geçmesini, bilinçaltımızın devrede olmasını sağlar. Haberleri izlediniz mi? Haberlerde ne kadar çok kadın cinayetleri, ne kadar insan cinayetleri, ne kadar büyük problemler, öfkeler yaşanıyor, değil mi? Neden? Çünkü hala it beyniyle hareket eden büyük bir topluluk, hala süper egosuyla hareket eden büyük bir topluluk ve içindeki bu benlikleri tanımayan koskoca bir toplumda yaşıyoruz. Size bir şey söyleyeyim mi? Çok hızlı davranmanız gerekiyor. Çünkü zaman çok kısaldı. Neden mi? Çünkü bizi bambaşka bir gerçekliğin, sanal bir gerçekliğin içerisine doğru sürüklemeye başlıyorlar. Eğer biz şimdi kendimizi tanımazsak, bu yeni sanal dünyalarda artık kendimizden tamamıyla vazgeçmiş olacağız. O yüzden şu an bu bilgileri can kulağıyla dinlemenizi tavsiye ediyorum. Açın kulaklarınızı, açın gözlerinizi. İçinizde bir aile var ve bu aile sürekli konuşuyor. Bu aile kararlar alıyor, bu aile duygular yaşıyor. Peki bizler genelde bunların bilincinde olmadığımız için teslim olarak yaşıyoruz. O an it benliğimiz mi devrede? Farkında değiliz. Onu yönetmeyi bilmediğimiz için o bizi yönetiyor ve bir bakıyorsunuz ki hayatımız hüsran. Bir dakikalık bir öfkeyle bütün hayatımızı mahvedebiliyoruz. Peki bu bilgileri bilmenin ne faydası var? Bu sizin gerçek bir insan olmanızın yolunu açacak bilgiler. Bu bilgiler kendinizi tanımanız ve kendi içinizde olup bitenleri anlamanız için muhteşem bilgiler.
Bu bilgileri alıp, ki artık bilgi çağında yaşıyoruz, bu bilgilerle kendimizi yönetme zamanımız geldi. Peki biz kimiz aslında? Aslına bakarsanız biz, o hani bahsettiğim futbol topu veya tenis topuna benzeyen o küçüklükte devasa bir stadyumdan bahsettik, bilinçaltı. Bilinçaltını ehlileştirebilecek bir güce sahip bir benliğimiz, bilincimiz. Saf bilinç dedik. Ötesi, onun da ötesi var. Onun adına da gözlemci diyoruz. Onu da sonrasında bahsedeceğim. Yani şöyle düşünün. İçimizde 5 kişilik bir aile var. Bir tanesini sanki yurt dışına gönderdik. O ayrı bir yerde, ayrı bir dünyada yaşıyor. Onu sonrasında sizlerle paylaşmak istiyorum. O çok ayrı bir konu. Ama o da içimizde bir benlik. İçimizdeki bu 5 benliği sayalım. Birincisi it benliğimiz, yani ilkel benliğimiz. İkincisi süper egomuz, yani toplumun oluşturduğu ben. Üçüncüsü ego, sahte benliğimiz, yani bizi bu hayatta bizden, kendimizden, gerçekliğimizden uzaklaştıran benliğimiz. Kutsal kitaplarda geçen benlik. Kusura bakmayın, orta parmağımı gösterdim ama kapılmışım parmaklara, o yüzden bir amaçla bunu yapmadım. Sonrasında gelen bilinç ve en sonda, tabii en son demeyelim, onun da sonrası var, saf bilinç. Yani bu 5 kişilik aile yaşıyoruz. Peki herkese bu 5 kişilik aile var mı? Var. Fiziksel olarak var, beynin bir yapısı olarak var. Peki hepsinde aktif mi? Her insanda aktif mi? Hayır, değil. Dedim ya, çoğu insan ilkel beyniyle hareket ediyor, ilkel benliğiyle hareket ediyor ve bunun kendi ve toplum açısından ne gibi şeylere sebep olduğunun farkında bile değil. Kimi egosuyla hareket ediyor. Bir de şuna kılım yani, çok komik geliyor bana. Bende ego yok. Ben çok gülüyorum buna ya. Ego var. Hepimizde var. Ama önemli olan onu fark etmek, onu dinlemek, onu anlamak. İçimizdeki benlikleri öldüremeyiz. Onlar yaşamaya devam edecekler bizimle son nefese kadar. Ama onları tanıyıp onları anlarsak onları aynı zamanda yönlendirebilir ve ehlileştirebiliriz. Bilinç bu noktada çok önemli bir benlik. Bilinçle it benliğimizde, süper egomuza, egomuzu da yönetmek demeyelim de yönlendirebiliriz. Bu kolay bir yolculuk değil. Ama buradaki var olma sebebimiz de bu değil mi? Neden sadece dış dünyamızla bu kadar ilgileniyoruz da kendi içimizden bu kadar bir haber yaşıyoruz? Hep benzetiyorum. Sanki burada bir kapı var. O kapıyı kilitliyoruz, mühürlüyoruz. Artık bu kapının dışında, dış dünyada öyle ya da böyle savrulup gidiyoruz ve hayatı anladığımızı zannediyoruz. Çok büyük bir yanılgı. İnsan kendini anlamadan hayatı, yaşamı, insanlığı anlayabilir mi? İnsan kendini bilmeden Rabbini bilebilir mi?
O yüzden bu 5 kişilik aileyi, hatta 6 kişilik aileyi sizlerle diğer sonraki videolarımda daha da çok net anlaşılabilir olsun diye anlatmak istiyorum. Bununla ilgili TikTok hesabımdan mutlaka giriş yapın. Ben artık bu bilgileri artık daha komik, daha anlaşılır, daha böyle kolay anlaşılabilmesi için böyle bazı kurgularla düzenlemek ve sizlere anlatmak istiyorum. Hepsini bir kişiliğe büründürüp. Unutmayın, içimizde bir aileyle yaşıyoruz. Kendi içimizdeki aileyi tanımazsak dış dünyamıza yaşadığımız ailenin veya yaşadıklarımızın çok da bir önemi yok. Hepsi yanıltıcı. Yeniden buluşmak dileğiyle. Lütfen size tavsiyem, kendi iç sesinizi dinlemeye çalışın. Bakın içinizdeki ses size ne söylüyor? Sizi yargılıyor mu, kötülüyor mu, aşağıya mı çekiyor yoksa sizi yüceltip yukarıya mı yükselmenizi mi sağlıyor? Bunları tek tek konuşacağız. İçimizdeki aile artık dünyayla buluşmak üzere. Daha sonrasında görüşmek diliyorum. Görüşmek üzere diyorum ve lütfen TikTok hesabımızdan girin ve içimizdeki aileyi daha net tanımaya çalışın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.